Demokratik toplum sosyalizmi vurgusuydu. Buraya dair özellikle bir başlıkta konuşmak isterim sizinle. Türkiye'nin sol sosyalist güçleri, devrimci yapı, örgüt ve şahsiyetlerinin barış ve demokratik toplum sürecini sahiplenmeleriyle halkların, kadınların, ezilenlerin mücadelesi yeni bir düzey kazanacaktır deniliyor metinde. Bu son sözleri yaşasın Türk ve Kürt halklarının kardeşliği ve tam bağımsız Türkiye olan büyük devrimcilerin amaçlarını başarmak anlamına gelecektir. Deniz Gezmiş'e bir atıf var burada. Barış ve demokratik toplum süreci ve sosyalizm mücadelesinde yeni bir aşamayı temsil eden demokratik toplum sosyalizmi ile küresel demokrasi hareketi gelişerek adil ve eşit bir dünya oluşacaktır deniliyor. Bu sözleri, bu değerlendirmeyi, demokratik toplum sosyalizmi kavramını nasıl açarsınız, nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Doğrusu benim gönlüme dokunan bir cümle. Hayat karşısında sosyalist hayallerini sürdüren her insanın Kürt hareketinin bu denli geniş bir kitlesellikle farklı sınıflardan Kürtlerin ortak kurtuluş mücadelesini temsil eden bir hareketin sosyalizm idealini diyelim ki kendilerine oy kaybettirme riski veya muhafazakarlığın yükseldiği bir ortama rağmen bu denli net bir şekilde dillendirmesi aslında Türkiye'nin özellikle Türk sosyalistleri açısından da çok öğretici bir özellik olarak altını çizmek isterim. Kürt hareketinin aslında gerek kadın erkek eşitliğini siyasette kurmak noktasında, dolayısıyla da laikliği pratik hayatta bizzat gerçekleştirmek noktasında gerçekleştirdiği devrimsel atılımı bu denli kitlesel ve bu denli sınıflar üstü bir topluluğu ileriye doğru, eşit yurttaşlığa doğru, haklara doğru ileriye doğru taşırken aynı zamanda sosyalizm idealini vurgulaması bence çok çok önemli. Bildiğiniz gibi dünya şu anda bırakın sosyalizmi gericiliğe doğru, ırkçılığa doğru gittiği bir dünyada sosyalizmin, yani halkların eşit koşullarda yaşamasını garanti edebilecek bir sistemi ve bunun bayrağını dalgalandırmak çok önemli. Aynı bağlamda aslında Türkiye sosyalist güçleri açısından da bence ders çıkartmayı gerektiren önemli bir nokta var. Bugün örneğin Türkiye İşçi Partisi'nden, Sol Parti'den, farklı partilerden çözüm süreci meselesine dair metinler okuma fırsatı buldum.
Evet, izleyicilerimiz için de böyle kısa bir özet geçeyim hocam isterseniz.
İyi olur çünkü Sağlıklı değerlendirebilmek açısından bilmekte fayda var.
Evet, Türkiye İşçi Partisi barışın yanında sarayın karşısındayız diye bir açıklama yaptı. Açıklamasında halkların kardeşliği vurgusu öne çıktı Türkiye İşçi Partisi'nin. Ülkemizde silahların susmasına, barışın sağlanmasına hizmet edecek adımları ve gelişmeleri olumlu buluyor ve destekliyoruz. Asıl olan Türk, Kürt ve tüm bölge halkları arasında barışın sağlanması, bölge halklarının kardeşlik ve barış içerisinde kendi topraklarının kaderini ellerine almasıdır. Ülkemiz özelinde hedefimiz Türk ve Kürt halklarının bağımsızlık, demokrasi ve sosyalizm hedefiyle barışını, kardeşliğini ve birliğini sağlamaktır ifadelerine yer verildi. Sol Parti'nin bir açıklaması var. Sol Parti de bu kararın bir arada yaşam ve barış iradesini güçlendirmesini umuyoruz dedi yaptığı açıklamada. Uzun yıllardır halkın bağrında derin yaralar açan, bir arada yaşamın zeminlerini tahrip eden savaşın sona ermesini savunan bir parti olarak bugün ilan edilen silahlı mücadeleyi sonlandırma kararının verilmiş olmasını önemli buluyoruz. Bu kararın bir arada yaşam ve barış iradesini güçlendirmesini umuyoruz denmiş ve Kürt, Türk, Alevi, Sünni bütün emekçi halklar olarak geleceğimizi şimdi tek adam rejimine karşı sokakları dolduran birleşik mücadeleyle yürütmeliyiz diyerek ortak mücadele vurgusu yapılmış. Emek Partisi de ivedilikle bazı somut adımlar atılması gerektiğinin altını çizmiş. Türkiye'de hak ve özgürlüklerin genişletilmesine gerektiğine dikkat çekiyorlar. Bugüne kadar bütün iktidarlar terör sopasını kullanarak başta Kürt sorunu olmak üzere demokratik hak ve özgürlükleri budamış, bunların önüne engeller koymuş, basını susturmuş, belediyelere kayyum atamış, siyasetçileri yargılayarak hapse atmıştır. Bu gelişmenin ardından Türkiye'nin demokratikleşmesi için hızlıca adımlar atılması gerekiyor artık deyip ve somut adımların neler olduğuna dikkat çekmişler. Barış mücadelesini desteklediklerine de ifade etmişler. TKP'nin de bir açıklaması var. TKP'de şöyle der: Türkiye'nin diğer yapısal sorunlarından ayrı ve üzerinde bir mesele olarak ele alınamaz Kürt sorunu. Açıklamada Türkiye'nin temel meselelerinden bağımsız ve meselelerin üstünde bir sorun yoktur. Demokratikleşme adı altında gündeme getirilen yeni anayasa sürecinin de iktidarın geçmiş politikalarını meşrulaştırma ve seçimleri garanti altına alma çabası olduğunu belirtmiş. TKP'nin açıklamasına bu kadar yer verilmiş. Ama genel olarak sosyalistlere yapılan çağrıda baktığımız partiler açısından barışın, Türk, Kürt ve yaşayan tüm halkların eşit ve kardeşliğinin sağlanması için o ortak mücadele etme çağrısına olumlu bir yanıt var. Bunu aktarmış olalım. Buyurun.
Olumlunun yanı sıra bazı rezerveler belirtmek ihtiyacı duyarım doğrusu.
Hı hı, hı hı.
EMEP'in bildirisi evet, özellikle Kürtlerin canını yakan, Kürtlerin üvey evlat olmasına neden olan sorunların çözümünün altını çizen bir yaklaşım var. Bu anlamda eğer sosyalizmin iç dilini kullanacak olursak, sosyal şovenizmden arınmış bir yaklaşım sergiliyor EMEP'in bildirisi.
Hı hı.
Ama doğrusu aynı şeyi Türkiye İşçi Partisi'nin ve Sol Parti'nin metinleri için ne yazık ki üzülerek söyleyemeyeceğim.
Çünkü orada ısrarla barıştan yana bir tutum takınılırken aslında Kürt halkının kanamakta olan yaralarının çözümüne dair en küçük bir şey söylemiyor. Halkların kardeşliğinden söz ediyor, bağımsızlıktan söz ediyor ama genel Türk siyasal literatüründeki bir bağımsızlıktan söz ediyor ama Kürtlerin ana dili hakkından, Kürtlerin kendi kendini yönetim hakkından, Kürtlerin sosyalizmin ABC'si olan ulusların kaderini tayin hakkından söz etmeyen ama birlikten söz eden bir yaklaşım genel olarak yüzyılın başında çokça tartışıldığı gibi aslında sosyal şöven eğilimlerden gereğince kendini arındırmamış bir yaklaşım. Evet, birlikte olmak iyi bir şeydir ama birlikte olma iradesinin ezilen ulusun sosyalistlerine veya devrimcilerine veya demokratlarına bırakılması gereken ama ezen ulusun sosyalistlerinin ısrarla ezilen ulusun haklarına işaret eden, gerekiyorsa, istiyorlarsa ayrılma haklarını sorgulanamaz bir hak olduğunu vurgulayan bir yaklaşım sergilemeleri lazım. Hatta hani sol dünya açısından çok atıf yapılan bir örnektir. Kadının ayrılma hakkı meselesi erkeğin denetiminden çıkartılmak zorundadır. Son olarak TKP'nin, Türkiye Komünist Partisi'nin yaklaşımını ise ben çok geri, çok rezerv belirten, sosyalist etik, sosyalist ilkeler açısından savunulamaz bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Bir halkın temel hak ve özgürlükleri Türkiye genelindeki hak mücadelesine tabi hale getirilemez. Bunu kuşkusuz Kürt hareketinin söylemesi bir erdemdir. Takdir edilmesi gereken bir yaklaşımdır ama ezen ulusun sosyalistleri açısından baktığımızda özellikle de sosyalizmin ulusların kaderini tayin hakkına ilişkin klasikleşmiş kitaplarına, perspektiflerine baktığımızda bu yaklaşımın doğrusu umut kırıcı, Türkiye'deki sosyalistlerin bir kesimi açısından umut kırıcı olduğunu teslim etmek lazım. Dolayısıyla Kürt sorununu çözmeye çalışırken, Türkiye'yi demokratikleştirmeye çalışırken mutlaka kendimizi arındırmak noktasında da çok ciddi bir şeyler yapmak gerektiği, çok ciddi anlamda kendimizin iç ideolojik arınma ve şovenizmin etkilerinden kurtulmak konusunda kendimizle epey uğraşmamız gerektiği çok açık.
Çünkü sol partilerden örneğin bir 23 Nisan kutlaması, bir 29 Ekim kutlaması vesairede cansiperane, neredeyse rezerv belirtmeyen burjuvazinin başta Mustafa Suphi, başta Türkiye'nin o dönemin tüm sosyalistlerine karşı gerçekleştirmiş eziyetlere hiç atıfta yapmayan bir sahiplenme sergilenirken söz konusu olan Kürtler olduğunda, üstelik bu denli uzun, bu denli kanlı, bu denli hak ihlalcisi bir sürecin akabinde tam da barışa yakınlaşmışken, tam da hak ve özgürlüklerden söz etmemiz gereken noktada bu tip rezervler belirtmek bence sosyalist bir yaklaşıma hiç yakışmayan, uygun düşmeyen bir yaklaşımdır. Umarım ve dilerim ki önümüzdeki günlerde çözüm sürecinde bazı mesafeler almamıza paralel olarak Türkiye'nin sosyalistleri de Kürt sosyalistleri gibi, Kürt sosyalist hareketleri gibi kendilerinden beklenen enternasyonalist tutumu takınırlar. Bir de şunu eklemek isterim. Türk sosyalist hareketlerinde çok yaygın bir şekilde Kürt ulusal hareketini bir burjuva hareket, etnikçi bir hareket falan gibi niteleyen, gerçekten sorumluluktan tamamen uzak, enternasyonalizm ve sosyalizmin teorisinden tamamen uzak olduğu bir yana sorumluluktan da uzak yaklaşımlarla karşılaşıyoruz. Oysa şunu teslim etmek zorundayız. Türk sosyalist hareketleri nasıl sosyalistse Kürt ulusal hareketleri de öyle sosyalistlerdir. Aynı eğitimden, aynı tarihten, aynı hayallerden, aynı çerçevede şekillenmiş hareketlerdir. Dolayısıyla üstenci bir dilden, hele bu kadar ağır eziyetler, bu denli halklaşma becerisi sergilenen bir pratikte üstenci her türden yaklaşımdan uzak durmak ve bizim aslında Kürt hareketinden, hareketlerinden öğreneceğimiz çok şey olduğunu da teslim ederek yol almamız gerekiyor. Bu açıdan doğrusu umarım ve dilerim ki önümüzdeki günlerde daha gerçekçi, daha sosyalist, daha enternasyonalist açıklamaları duyacağız. Bu açıdan EMEP'in açıklamasını özellikle ayırdığımı, çünkü onların soruna değinen bir yerden soruna girdiklerini de bu vesileyle anımsatmış olayım.
Hocam bir de Emekçi Hareket Partisi'nin şimdi açıklamasını görüyorum. Tabii başka açıklamalar da varsa ben şu anda taradım, bunlara denk geldim. Mutlaka yarın gündeme getiririz ve konuşuruz o açıklamaları da söyleyelim eksik bırakmamak adına. Toplumun kanayan yarası olan Kürt meselesinin eşitlik ve kardeşlik temelinde ana dilinde eğitimi sağlayarak siyasal ve demokratik yolla çözümü için çok önemli bir eşikteyiz. Kürt halkının başta ana dilini kullanmak üzere haklarını kazanmak için yıllardır sürdürdüğü demokratik ve eşit bir yaşamın önünü açacak mücadelesi, coğrafyamızda özgürlük ve demokrasi mücadelesi veren tüm halkların ortak meselesidir. Barış ve çözüm süreçlerinin toplumda daha geniş bir kabul görmesini sağlamak üzere üzerimize düşen sorumluluğun bilincinde olacağız deniyor. Uzunca bir açıklama. Son paragrafına söyleyelim. Savaş politikalarının yerini barışa, inkar ve yok saymanın yerini eşitliğe, baskının yerini özgürlüğe bırakması için sürecin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Herkesi kapsayan barış ve eşitlik için bu önemli adımın ardından mücadele etmeyi sürdüreceğiz diyor Emekçi Hareket Partisi.
Çok iyi. Bu da olumlu bir örnek. Bu olumlu örneklerin artmasına gerçekten ihtiyacımız var. Çünkü biz başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere sistemin partilerini Kürt sorununu, Kürt yarasını, kanamakta olan memleketin genel sorunlarını görmeye davet ederken sosyalistlere hiçbir şey söylemememiz, çünkü onların zaten kendi müktesebatları, kendi olmazsa olmazları gereği zaten bu meseleye gereken önemi vermek zorunda oldukları çok açık. Üstelik bu 100 yıl önce teorik referansları, politik referansları halledilmiş bir sorundan söz ediyoruz ki 2025'te Kürt halkına, Kürt ulusuna, Kürt sosyalistlerine bu hani ne derler anaların ak sütü gibi haklarını rezervlere bağlamaya kalkmak hiç de yakışık alır bir davranış değil gibi geliyor bana.